Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Nesrin çantanızı hazırladı.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Adnan Bey iyi mi?
Gayet iyi. Sen iyi misin?
Bunu söylemek bana düşmez ama Adnan Bey Bihter Hanım'la evlendikten sonra huzuru bulduğunu söylüyor ama o Bihter Hanım'la çok mutsuz Arsen Hanım.
Haklısın. Bunu söylemek sana düşmez. Sana değil, hiç kimseye düşmez.
Özür dilerim. Bir şeye ihtiyacınız olursa gelirim yine.
Tamam.
Hoşça kalın. Alo.
Guten Tag Herr Beşir.
Ne günaydını, neredeyse akşam oluyor.
Hemen bozmasan olmaz değil mi?
Ne haber?
İyidir valla. Hiç arayıp sormuyorsun. Bir sesini duyayım dedim.
Ee, iyi ettin. Nasılsın?
Dönüş heyecanı sardı. Hazırlık yapıyorum şimdi.
E gel artık, özledik.
Gerçekten mi?
Gerçekten. E, lafın geçtikçe annenle babanın gözleri doluyor.
Neredesin sen? Evde misin?
Yok, çiftliğe gitmiştim, geri dönüyorum şimdi. Yoldayım.
Niye gittin çiftliğe? Nihal'leri mi bıraktın?
Arsen Hanım'a bir şeyler lazımmış, onları götürdüm.
Hmm. Ne getireyim sana buradan?
Hiçbir şey. Sen gel yeter.
Bir hediye alacağım işte. Neye ihtiyacın var söyle.
Alo.
Cemile, araba kullanıyorum şimdi. Biliyorsun bu yolu da, sonra konuşalım. Tamam mı?
Tamam tamam. Dikkatli ol.
Hadi bekliyoruz.
Yakında görüşeceğiz. Hadi öptüm.